Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Şevval. Bugün Zorlu'dayız. Alışveriş yapmaya geldik. Siz de benimle geliyorsunuz. Merhabalar. AirPods almak istiyordum ama.
Tamam, direkt satın alım mı olacak?
Evet, direkt satın alın.
Karşıda bir masa var, oradan satın alabilirsiniz.
Teşekkürler. İlk alınacak şeyimizi aldık. Bu arada bugün genel bir alışveriş günü. 2 gün sonra Efe'nin doğum günü. O yüzden ona bir tık alışveriş yapacağız ama bu Efe'ye değildi. Bunu anneme aldım. Bak, kavga etmemize rağmen anne başka yapacak bir şey yok. Efe'ye de PlayStation 5 almak istiyoruz ama bulamadık henüz.
Bakacağız artık.
Yani MediaMarkt'ta yok gibi gözüküyor ve çok açız. Saat kaç? 11 geçiyor. Sephora'ya bence girelim. Erken alabiliyorlarsa alsınlar.
Bir soralım bence de, evet.
Zaten Sephora'dan alışveriş yapacaktım. Bütün gitmemiz gereken mağazalar alt katta. Ve biz ikidir durduk yere bu merdivene binip çıkıyoruz. Neden? Ben sana güvendim.
Ben de seni takip ediyorum. Mantıklı. Nasıl hissediyorsun?
Harika. Makyajım olduğu için yüz maskesi falan yapmayacağız ama ben her zaman kaşlarımı burada aldırıyorum ve çok memnunum gerçekten.
Güzel, güzel.
Bugün de arkadaşım olarak gelip sonradan kameramanım olan Göksu'ya çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Rica ederim ya da.
Sanki şurası gözüme kalın geliyor.
Tamam. Oraları ince al.
Ne düşünüyorsun?
Vallahi güveniyorum, bıraktım. Bence çok güzel oldu. Şekli çok güzel oldu.
Ben de beğendim.
Son zamanlarda inceye çok taktım. Ofis alışverişi yapmaya geldik. Bir oda kokusu aldım. Bu bizim evin de kokusu, çok seviyorum. Bence ofis daha ev ev kokacak. Niye bizi bebek bölümüne soktun? Ne ima etmeye çalışıyorsun?
Ben seni takip ediyorum ben.
Hiçbir şey anlamadım dediğinden.
Skibidi Toilet.
Galiba yaşlandım.
Küçük jenerasyonun internette beyni eridi ya tablette.
Hı.
Skibidi Toilet diye bir şey çok sardılar. O da şey, bir aptal bir şey yani. Ve oyuncakları satılıyor.
Çok saçma.
Ve yani çok aptal bir şey.
Efe'ye bir sürü hediye aldım bu arada. Toy Shop'tan. Çünkü benim çocuğum çocukluğunu yaşayamadı pek. Çok erken yaşta çalışmaya başladığı için. Bu yüzden biraz oyuncak alayım dedim ona. Ben yemeğimi bitirdim arkadaşlar. Ben bitirmedim. Silip süpürdüm ben yani. Bırakmadım hiçbir şey. Çok acıkmışım. İkimizin de kahvaltısı bu arada. Ve saat 1:30. Şimdi bir Mac'e gidelim.
Makarna her öğünde yenilebilir.
Bence de. Bakın size planı anlatayım. Salı günü için.
Bildiğiniz gibi Spark ofis tuttuk. O ofis şu an kurulum aşamasında ama benim aylar öncesinden önümüzdeki salı gününe, bugün cumartesi bu arada, planım var. Efe'yi bir gecelik bir kaçamağa Ağva'ya kaçıracağım. Nereye gideceğimizi bilmiyor, ne yapacağımızı bilmiyor ama ben bütün günü planladım. Bu video yayına girdiğinde çoktan o gün yaşanmış olacak. Önce çıkacağız kahvaltıya. Çok benim sevdiğim çocukken gittiğim bir mekana gideceğiz. Mekanları falan filan cuma günü videosunu izlersiniz artık çünkü vloglayacağım her şeyi. Oradan çıkacağız, ATV sürmeye gideceğiz. Belki at da süreriz.
Güzel.
Biniciliğe gideceğiz.
Güzel, çok keyifli.
Sonra masaja gideceğiz. Masaj ayarladım. Klasik bir Bali masajı yaptıracağız. Çift masajı. Oradan otele geçeceğiz. Otelimiz de çok çok güzel. Böyle şey akan suyun kıyısında. Çok romantik, şömineli mömineli bir otel. Orada akşam yemeği yeriz ve hediyelerini veririm Efe'ye. Aslında bugünkü alışverişin amacı bir, o güne alışveriş yapıyorum. İki, yılbaşına bir tık alışveriş yapıyorum. Mesela annemin hediyesi içimden geldi ve yılbaşı karışık bir hediyeydi.
Güzel, çok güzel geliyor.
Efe'nin hediyesi şimdi alacağımız PlayStation 5'te onun doğum günü hediyesi olacak. Birkaç parça daha şey aldım ama asıl hediyesi PlayStation 5 olacak. Bu arada kendime de tarak aldım. Çok sorgulamamakta fayda var. TikTok'ta gördüm, çok merak ettim, aldım. Ben de yemeyeceğim, alabilirsiniz. Çöpe mi atılıyor, kedilere mi verirsiniz acaba?
Nasıl?
Çöpe mi atılıyor, kedilere mi verirsiniz?
Ben çöpe attım bunu.
O zaman rica edebilir miyim şeyleri? Paket halinde peynirleri.
O sıkıntı yok.
Peynir ve domates yiyor mu kediler?
Kusura bakmayın lütfen. Ha?
Peynir ve domates yiyor mu kediler?
Domates yemiyorlar, peynir yiyorlar.
Evet.
Mozzarella'ya bayılıyorlar. Arkadaşlar aramızda dedikodu yapıyorduk ama ben şunu söylemek için kamerayı açmak istedim. Bu dünyada güvendiğim ve dostum dediğim 3 kişi var. Biri Göksu, ikincisi Gül, üçüncüsü İlayda. Diğerlerine aldanmayın. Yanımda gözükebilirler ama hiçbirisi hiçbir zaman dostum dostum olmayacak. Çünkü şu noktadan sonra şöyle bir sıkıntı var. Artık bir yerlere geldim. Bak, kabul edin etmeyin, beni başarılı bulsunlar, başarısız bulsunlar. Ben bir yere geldim hayatta. Bu noktadan sonra benim arkadaşım olmak isteyen kimsenin ben iyi niyetine güvenemem.
Çok başka bir bağlamda tanışmış oluyorsun.
Aynen öyle.
Yani çünkü ya çocuk olmanın, genç olmanın bir ayrı bir özgürlüğü var.
Başka bir koşulda tanıştım yani hepsiyle.
Gerçekten insanlarla o oldukları kişi için tanışabiliyorsun.
Aynen öyle.
Yani çalışmaya başladıktan sonra, bir hayata atıldıktan sonra tanıştığın herkes ya iş bağlamında oluyor ya başka bir bağlamda oluyor ama hep hali hazırda olan kalıplar içerisinde tanıştığınız için onu aşmak zor oluyor gerçekten.
Yani biz aynı sınıfta bile değildik. Arkadaş olmayı seçtik. Demek ki doğru bir kararmış. Çak. Keşke Gül de burada olsaydı.
Kalbimiz onunla.
Gül'ü çok özlüyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz o Erzurum'da okuyor. Geçtiğimiz yaz çok fazla beni Gül'le gördünüz. Çünkü ben hani özellikle aylarca göremeyeceğim için her fırsatımda buluştum Gül'le. Ama Göksu'yla biz çok yakın oturuyoruz zaten. İstediğimiz zaman buluşabiliyoruz. O yüzden hiç buluşmuyoruz, daha saçması. Teşekkürler, kusura bakmayın lütfen.
Afiyet olsun.
Peynirlerimi aldım da. <laughs> İnsanlar beni ya geçen gün şey demişler. Bak daha dün okudum bu yorumu YouTube'da.
İşte şey 700 lira bir pantolona çok dedin, çok cimrisin işte, çok sinirim bozuldu izlerken falan. Kanka pazar yeri ama. Bayağı elinle alıp seçiyorsun. Ve pazara gitmedim.
Pazara mı gittin?
Mavinin şeyi vardı, sale'ı vardı.
Ha.
Eski sezonları satıyorlar.
İndirim için
Kendi bedenini buluyorsun 700 lira. Ben de pahalı dedim buna yani.
Mavi'nin normali zaten 1500 değil mi?
1200 de vardı normal. O yüzden bence dedim böyle pazardan alıyormuş gibi alacaksam 700 lira çok makul bir fiyat değil yani dedim.
Okey. Okey.
Bana da cimri dediniz. Teşekkür ederim.
Ah.
Efe'nin çok istediği bir üst var. Ben nefret ettim. Bence çok çirkin. Ama çok istiyor. O yüzden yapacak bir şey yok. Bulursak alırız. Şunun başka rengi. Kanka çok çirkin ya.
Evet.
Çok çirkin yani. Bir de 10.000 lira hayatım çok çirkin.
Şöyle ya.
Bu mudur yani?
Pek iyi değil.
Çok çirkin.
Bence şu rengi daha okey.
Bence hepsi çirkin. Göksu.
Hepsi çirkin ama şu rengi bir tık daha okey.
Yok almayacağım. İstediği kadar isteyebilir.
Şeye benziyor böyle, Trabzonspor formasına falan benziyor.
Gerçekten kötü yani.
Evet.
Yok bunu vazgeçtim. O olmadan bir doğum günü idare edebilirsin hayatım. <laughs> Yani. Oyuncu sevgili yaptım diye seviniyordum.
Ne var ne yok
Klas, elit, melit diyordum. Adidas eşofman takımı seviyor. PlayStation almaya geldik. Affedersiniz, PlayStation var mı acaba?
Onlar bir alt katta var.
Teşekkürler. Vallahi bugün harika bir sevgiliyim. Onu bunu bilmem. Bugün gerçekten iyi bir sevgiliyim.
Gayet iyi.
Çok mutluyum. Kendime de kırmızı aldım kumanda. Spark giyen birisini gördük. Çok yakışmıştı ama sevgilisiyle kavga ediyordu, selam veremedi. Hayatımda ilk defa markamı satın alıp giymiş birisini toplum içinde hiç planlı olmadan gördüm ve çok yakışmıştı. Çok da güzel bir kızdı. Mavisini giymişti. Zorlu da. Eğer izliyorsan seni çok öpüyorum. Çok heyecanlandım. Bir sürü güzel şey üst üste oluyor maşallah diyelim. PlayStation'ı paket yaptırdık. Evet, sevgilime PlayStation aldım. O kadar gururluyum ki şu an. Çok mutluyum.
Başka.